Yaz için tetikte olmalı mıyız sivrisineklere karşı?
İstanbul'da özellikle Chikungunya fever ateşi denilen bir enfeksiyon türü var. üç dört gün süren ağır bir hastalık yapıyor sivrisineklerin sokmasıyla. Chikungunya sineğini ve etkenini saptamış bulunuyoruz. Türkiye'nin birçok yerinde biz pandeminin etkeni olan SARS-CoV ikinin de bir gün gelip bu kadar büyük bir pandemi yapacağını açıkçası beklemiyorduk.
Yeni bir salgın bekliyor musunuz?
Adaylar var. İnfluenza tiplerinden H beş N bir Amerika Birleşik Devletleri'nde çok yakından izleniyor.
İklim değişikliği bu noktada nerede duruyor tam olarak?
Buzullar eridikçe iklim değişikliğinde buzullarda donmuş olarak bekleyen bir tür yerkürenin buzdolabında donmuş olarak bekleyen virüsler, bakteriler sıcak sulara geliyorlar.
Antibiyotik direnci diyoruz. Çok basit bir şey gibi geliyor ama antibiyotiğe karşı direnç geliştirdiği için Türkiye'de kaç hastayı kaybediyoruz?
Antibiyotikler keşfedildiği zaman dünyada aa tamam artık enfeksiyon hastalıkları bitti diye düşündü insanlar. Örneğin iki bin otuz, kırk, ellili yıllarda Türkiye'de çok fazla insan bu yüzden kaybedilecek maalesef. Bunu bugünden biliyoruz.